Selam veteranlar, bugün sizlerle Tatari Curse Road oynayacağız. Steam sayfasında yazdığına göre şöyle bir efsane varmış. Eğer gece yolda tek başına yürürsen bir tane hayalet kadın seninle konuşurmuş. E bakalım göreceğiz, hayalet kadın gelsin bakalım <laughs> kim kimle konuşuyor göreceğiz. Öncesinde de bana destek olmak istersen video like atıp kanala abone olman yeterli. Aha, bu ben miyim?
僕の名前は歩夢。
Benim adım Ayumu. Benim adım Ayumu. Hani soru soruyorum. <laughs> Tamam.
夜勤をしているごく普通の一般人だ。
Gece vardiyasında çalışırım. Sıradan bir adamım yani.
仕事が早く終わり、バスのない夜道を歩い て帰っていたのだが、
That night, bu gece work was light. İş çok hafif miydi neydi? I walk home since no bus. Ha, eve yürüdüm. Tamam, otobüs mü otobüs yokmuş, eve de yürümüşüz.
その夜はいつもとは 違っていた。
Ama o gece farklıydı. Tek başına yürüdün karanlıkta. Hadi bakalım.
飲み物でも買っていくか。
Belki bir içecek alsam iyi olur. E tabi. Gece içecek içerken yürümek fena olmaz. Bu ne? Are you 3 kutu çıktı yine ya. <laughs> O muyum? Bilmiyorum ki ne miyim? Ne? Oha. Suratsız kadın. Hıy. Hayalet kadın geldi. <laughs> Tamam. Ne? Ne tıklatıyorsun? Ne yapmamız lazım? Kaçacağız mı? Abi lütfen kaçma olmasın. Run diye başlanır mı oyuna ya? Aa, soldan. Soldan. Neye bakıyorum? Bak bak hala dişlerini tıklatıyor. Ne? <laughs>
止まった。
Aha durdu. Işığın altına gelemiyor mu? Dur bakayım. Aynen, ışığın altına gelemiyor.
も しかしてライトの場所は。
Wait, maybe she can... Evet, ışık varsa gelemiyor. Ha, okey, ışıklardan ışıklara. Tamam, mantıklı. Oha! Bütün şehri mi turlayacağız dayı? Aha, evde orada labirent gibi.
とにかく。
Evet, eve gideceğiz. Şehir labirent gibi, ışıklardan ışıklara. Bir sonraki ışık nerede ablacığım? Obaley! Tak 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 tak. Ne oldu? Tık tık. Hı? Gel gel. Gel gel. Hı. Gelsene. Ha? Lan geldi bu. <laughs> Hani gelemiyordu oğlum bu. Çekilsene yoldan. Dişlerini tıklatma. Hadi bay. Hadi sen öyle Kamil gibi oralarda. Aa, saçını sevdiğimin seni iğrenç bir saç stilin var abla. Gelsene he, ne oldu? Yemedi mi ha? Gelsene kanka, yemedi mi kanka? <laughs> Mr. Spark. Lan yol nere? Aa, kim bağırıyor? Aralarda bir de bağırıyor. Okey bebeğim, çekil oradan. Çekil abisinin gülü. Evet, bir sonraki ışık nerede acabasına? Evet, ışık. Ay anneni. Ne oldu ya? <laughs> Oha. Abi baştan niye öyle oldu? Işık falan da yoktu. Ben nereye kaçacaktım? Hayda. Komple tüm yolu bir daha mı abla? Lanet gelsin sana. Seni ıstıracağım şimdi abla. Tamam. Güzel. Obali. Yol orada değil miydi acaba? Dişlek. Gel. İnşallah da dişlerin kırılır. O zaman dur. İleriden sol falan yapacağız galiba. Hıy. Olmadı. Hıy, bura mıydı? Lan. Oğlum. Bir saniye, yol bitti. E hadi. Aha. Tamam, o niye öyle çıktı da şimdi çıkmadı? Şimdi niye çıkmadı? Ha, o orada biraz geride kaldı o zaman. Dur dur, o Kamil gelemeden ben gücü toplayıp tekrar koşmaya başlayayım. Haydi bakalım, koştuk bebeğim, bay bay. Bura nereye benziyor? Portofino'ya benziyor la bura. Oo, aynı böyle bir sokakta kaldım ben. Anneni. Aa, enerji, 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 enerji. Azıcık da sinerji. Ay bebeğim. Lan oğlum bir ışık gelsin lan artık. Aha. Işık, ışık, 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 ışık. Işık, ışık, ışık, ışık. Gel la gel. Ha? Ne oldu? Ha? Ben de seni ham yaparım. Yanlış yere gitmişiz. Bir saniye, yol nere? Tipsiz. Yol nere oğlum? Yol şöyle mi? Hıy, umarım yol böyledir. Hıy, umarım yol böyledir. Tak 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 tak. Kapıda hakim var. Ha, şu an bulutlardayım. Ha, kutuplardayım. Bir şey oldu oradan, birine birisi bir şey çıktı. Aha, sol. Sol mu? Yemin ediyorum böyle mi? Gelme. Güç ver. Güç ver bebeğim, güç ver. Hadi. Ne bu? Aa, aha, ışık ışık ışık. Aa, oh yes. Aa, labirent mi var? O ne lan? Even if you fail, keep trying again and again. Eğer başaramazsan, fail olursan bir daha dene. Kafan karıştıysa write it down in a memo. Hafızana yazma diyor. You can change the difficulty at any time. Ay! Lan ağzımıza girdi bu. Ha yol bu mu? Dur bakayım. Yol bu mu la? Burayı gösterdi. Umarım doğru gidiyorumdur şu an. Aha, sol dedi. Sol dedi lan. Lan yol göstersene lan.
Yol gösteriniz. Labirent iğrenç. Hayır! Lanet olsun. Yakalandık. Abi <laughs> bir daha dene ya, bir şey al ya. Bir kayıt yeri al ya. En baştan mı başladık? Ha yok, iyi tamam, ben niye öyle yükseldim? Tamam, buradan başladık. Oh yes. Şimdi şöyle gidelim. İçimin sesini dinliyorum. İç sesimi dinliyorum şu an. Hay! İç sesime. Hay benim iç sesime ya. <laughs> Abi, iç sesimi dinleyeyim dedim. Hemen de fail oldum ya. Tamam. Geliyorum. Geliyor geliyor. Baba geliyor, baba geliyor. Baba. Sakin ol Mert. Sakin ol. Sakin düşün. Sol yaptık. Sol yaptık. Ay, tamam bu bak ikidir aynı tuzağa düşüyoruz. Tamam. Şöyle miydi? Lan biz buna tur mu bindiriyoruz şu an? Kamil'le birbirimizi mi kovalıyoruz? Ay dur. Adam var. Adam bize göster. Ah! Abi çok arkamdaymış ya. Tamam. Bir saniye bir saniye. O duvarda amca fotoğrafları var. Şöyle böyle yapıyor. Onlara bir dikkat etmeye çalışacağım. Başladı. Hadi. Koş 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 koş. Oğlum bir saniye, seni dinlersek ne olacak? Bir saniye. Bu adamı dinlersen. Yok, bu adamı dinlemeyeceğiz. Tamam, çözdüm. Hadi bebeğim. Hadi koş. Koş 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 koş. Dur koş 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 koş. Hadi bakayım. Tamam sol. Tamam sağ. Ne oldu lan? Aha. Lan. Oğlum yanlış yere geldik lan yine. Lan oğlum yine yanlış yere geldik lan. <laughs> Şirin baba. Görmüyor mu bu beni? He. <laughs> Ama böyle olmaz ki. Gel ye beni ye. Bu sefer baba yapıyor. Bu sefer baba pro. Bu sefer umarım kaçarız. Abi çok saçma bir şeyler oluyor ya. Ya nereye gideceğimizi biz de bilmiyoruz ki bak. Hep aynı hataları yapıyoruz. Bir sakince etrafa baka baka gidebilir miyiz? Ha, şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Ay bu... <laughs> Abi hep aynı çıkmaz yola gidiyorum lan. Abi bir türlü şunu bulamadık gitti ya. Bak hep buraya giriyoruz. Buralarda... Aha dur bakayım böyle mi gitmiştim? Oha. Aha dur. <laughs> La oğlum yine yanlış yola. <laughs> Bak hep yanlış yollar. Bu belki benim 46. denemem falan. Bura mı lan? Bakayım. Neye göre gidiyoruz dayı? Bak yine burada da ölmüştük. Burada da <laughs> ölmüştük. Anlatabiliyor muyum? Sabahtan beri ölüp duruyoruz. Lanet olsun, bu nasıl bir şey abi? Bu nasıl bir labirent? Hiçbir şey bulamıyoruz. Dur la, bura mıydı? Ha? Daha demin daha uzun bir geziş yaptım. <laughs> Böyle artık bala takılacağız yani hani. Benim burayı bilerek, aha, bilerek geçmem mümkün değil. Böyle kayıt açıkken bala bir şekilde Bir şey olacak ve aha. Böyle işte bilmiyorum şu an böyle oldu. Su borcu anladın mı? Çöp borcu. Çöp bakmaz anladın mı? Anladın mı? Ya işte bak böyle oluyor. Hey! Neredesin lan? La oğlum biz burada kısıldık kaldık. Hey! Saygılar. Acaba bala yolu bulacağım deneme şu anki denememe. Bilmiyorum. Şu anda 100 kez denediğimiz için artık kayıtta silinecek bunlar. Bilmiyorum hangi kayıt kalacak. Hiçbir fikrim yok. Al işte. Abi ben 40 kezdir buraya geliyorum lan. Lanet olsun lan. 40 kez de bir insan aynı hataları yapmaz ki ama nasıl bilebilirim abi? Her yerde her yere benziyor. Çok aynı yani. Hayret etmek işi çıkam şu an. Al işte yine mi aynı yere geldik ya? Ya <laughs> seni öpeceğim şimdi ya. Şu an bir şeyler oluyor mu acaba? Sadece okları dinliyorum. Şu an hiç görmediğim yerlere geldim. Galiba kurtuluyor olabilirim şu an. Lan. Ha. Ha. Adamı dinlemeyeceksin. Adamı dinlemeyeceksin dayı. Adamı dinlemeyeceksin dayı. Lan adamı mı dinleyecektik? Yo. Dur bakayım. Aha. Aha yemin ediyorum çok farklı yerlere geldim. Galiba bu seferki deneme. Evet, izleyeceğiniz deneme. Evet. Hadi bebeğim. Hadi. Nere lan? Öyle mi? Hadi bir ışık olsun, bir checkpoint olsun, bir şey olsun. Hadi. Aa bebeğim. Checkpoint. Sometimes taking another route is the right choice. Bazen uzun yol seçmek iyidir. May actually keep going until the very end. <laughs> La eve varamadık mı kardeş hala? Neyse biz şöyle bir gidelim. Aha şu an ekranda bir yazı çıktı. La oğlum burayı niye geçemiyorum? Aha şurada bir ışık görüyorum. Haydi bakın. Oh yes! Işık. Anneni! Ne oldu orada? <laughs> Ne oldu orada bebeğim? Oh yeah! Çok iyiydi. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Lan oğlum sıkıştık mı? Aa! Neyse iyi ki checkpoint'imizi almışız. Hadi bakalım bu sefer böyle bala ineceğiz işte yani abi. Yol bizi nereye götürürse oraya. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte şekli yani. Şöyle gidelim bakalım. Aha ışık. Işık ışık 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 ışık. Işık ışık ışık ışık. Ama bu galiba tabelalı olan checkpoint. Şimdi anladım. Böyle tabelasız olan sadece dinlenmelik. Kesin öyle. Anne! Ne oldu oradan? Oradan çıktı. Oradan çıktı lanet gebeş kaplumbağa. Aha. Oğlum biz buradan geçmedik mi daha demin?
He. Aşağı mı? Bence aşağıya. Seni mi dinleyecek millet? Gebeş kaplumbağa. Oh yeah. Oh yes. Ulan. Yanlış yol mu? Yo, doğru. Ok diyor. Ok burayı gösteriyorsa inanırım. Nerede bu? Şöyle mi? Lan yaka değiştirdik. Sanki bir köprüden geçtik gibi. Ensem kaşınıyor. Oo, evet. Oo, lanet olsun. Yanlış yol. Tamam şöyle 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 bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hiçbir şey de göremiyoruz ki ileride ne var acabasına. Oğlum sabah olsun. Artık sabah mı olsa? Hayda yanlış yol. Mu? Yo. He aha ok. Evet. Oo bayağı ilerledik ya. Artık bir checkpoint mi be? Yok mu bir checkpoint'imiz? Kral. Lan sanki buraya dönmeyecektik gibi ya. Yo. Ya evet ya, buraya dönmeyecektik gibi. Uuu, şuradan koşsam kaçar mıyım? Aa kaçtım la, vallahi kaçtım ha. <laughs> Kaçamam sanıyordum. Aa, yol bu mu? Oha aha ok. Oğlum yol ok. Lan ok oraya gösteriyor ama. Lan oradan geliyor. Okları da dinleyemeyeceğiz artık şu an. Şu an çok kötü bir noktadayız. Oğlum biz buradan geçtik ya lan daha demin. Lan biz buradan geçtik oğlum, geçtik. Bir şeyi kaçırdık da. Aha bu bunu kırdığı için ha şimdi geçebiliyorum. Biz buraya, oha biz çok pis yerlere geldik dayı. Umarım böyle gidiliyordur. Yol böyle mi gidiyor? Böyle mi? Lan çok karanlık. Aha ışık. Işık ışık ışık. Işığı gördüm. Işığı gördü. Baba ışığı gördü. Ama checkpoint değil ya. Öf. Tamam. Şöyle şöyle şöyle. Oh yeah. Böyle mi? Böyle mi lan? Bilmiyoruz ki. Abi gerçekten bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte oyunu. Oradan geçer mi? Geçmedi. Tamam, buraya mı çıkacağız? Çıkmadı. Lanet olsun. Geldi mi bu? Gebeş kaplumbağa. Geldi. Dur, gebeş kaplumbağayı şu açık arazide dodge'lamam lazım. Gel şuradan. Oğlum burnum kaşınma lan. Şuradan gel. Dodge'la dodge'la dodge, dodge mekanik, dodge mekanik. Oh yeah bebeğim. <laughs> Oyunun ayarlarını bozdum. Nereden gelmiştim? Şöyle miydi? Şöyle çıksak. Aa, Oo. Yol bu mu? Abi hep mi kötü şeyleri seçiyoruz? Hep böyle yanlış yeri seçmişim gibime geliyor ya. Bir şey diyeceğim, geri mi geldik? Ya biz geri gidiyor olabilir miyiz acaba? Lanet olsun sana. Lan oğlum ışıklı işte. Bura ışıklı. Hey! Umarım bir yerlerde ilerlemişizdir ya. Abi 45 dakika yol gittik çünkü. Yine mi aynı yerdeyim? Yine ormanı geçip buraya kadar iyi geldik. Şimdi bakalım <laughs> bundan sonrası artık yani şans. Aha ok. Şöyle mi? Sol demek isterim. Aha bir köprü daha. Ha, bu köprü daha demin bizim öldüğümüz köprü değil mi ya? Aha ışık. Tamam. Aşağı gidelim. Aşağı aşağı. Oh yes. Ha. Lan sağ mıydı sol muydu? Ha. Lan. Dur bakayım. Aha ok. Ok ok ok. Ok öyle her dakika çıkmıyor dayı. Hı. Evet. Hadi bebeğim. Şöyle git. Aha. Evet. Ay dur, nereden çıktı? Lan oğlum koşuşum yok. Koşuşum yok. Koşuşum yok. Koşuş. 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 Aa bura benim evim. Bura benim evim. Lan.
気がついたら、あの 女性は消えていた。
40 gün oldu. Aa. Gerçekten bitirebileceğimi düşünmüyordum. Oyunu yarıda mı kessem, nasıl sonunu bağlasam, ne yalan uydursam falan diye düşünüyordum ya. Oh yes, evet. Hayalet abla. Sen hayaletsen ben de Mert Gültaş'ım yani. Anlatabiliyor muyum?
家に忘れてき た携帯でパトカーで付近を巡回してく。
Evet, telefonu kullandık, polisi aradık falan. Tamam, etrafa bir polis göndermişler falan. Haberlere mi çıkmış? Nimikko. Ha.
昨日夕方、神社で窃盗事件が発 生しました。
Yesterday evening a theft. Hırsızlık olmuş. Acaba hayalet kılığında bir hırsız mıymış ya o?
次のニュ ース です。
Bir sonraki hikaye. Ha, hızlı geçtik ya. Neydi acaba bir sonraki hikaye?
さてと、もうそろそろ寝るか。
Aha. Yani galiba yatağa gideceğim. Bitti mi? Uyuyor.
あ。
Ne? A. Ne oldu? Lan! <laughs> Rüya mıymış bu? Are you? Ben o değilim. O muyum bilmiyorum. Galiba. Ay öldük.
僕は気を失い、二 度 と目 を覚ますことはなかった。
I blacked out and never woke up. Aa, bayılmış ve bir daha da hiç uyanmadım. Ya, hayalet değil miymiş yani? Katil miymiş? Geçmiş olsun. Evet, kendimden çok beklenmedik bir performanslı bir şekilde hayaletten kurtulmayı başardım. Yani story'de kurtulamadık, öldük ama ben başardım. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Başka oyunlarda görüşürüz.